Bir yanım ne olacaksa olsun, inceldiği yerden kopsun, olduğu kadar olmadığı kader diyor. Bir yanım çok korkuyor. Sahte kahkahalar attığım maskem altında sıkışan bir yüreğim var. Ya her şey daha kötü olursa o zaman ben ne yaparım? Gücüm yok. Yeniden başa dönmeye, mücadele etmeye, tekrar aynı döngüleri yaşamaya diyor. Ama canımı acıtanlar var. Canımdan can alanlar var. Hiçbir şey olmamış gibi hayatını yaşayanlar var. Ah dediğim, bekle, senin de sıran gelecek dediklerim var. Benim verdiğim emek, benim verdiğim zaman, benim verdiğim bir kul hakkı var. Herkesin yaptığı yanına kar mı diye, ilahi adalet ne zaman olacak diye kaderi sorgulayanlar var. Hadi bakalım, güneş tutuldu, Merkür hak ediş olacak diye tutturdu. Akrep şeytanını masaya oturttu. Hodri meydan diyor Ekim ayı. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demişler. Kimsenin ahı kimsede kalmaz demişler. Yeter ki onun karşısına kul hakkı ile çıkma demişler. Kader konuşurken, güneş ışığını kapatmışken, ay karma derken, Merkür dönerken olmaz olmaz deme, an meselesidir hayatını değiştiren. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ekim ayı enerjilerini birkaç cümleyle anlatmaya çalıştım. Eskiden bu tarz cümlelerim, yazılarım çok oluyordu. Neptün balıktan çıkınca Instagram adresimi yakından takip edenler bilir. Böyle yazmayı bıraktım. Evet, Ekim ayı enerjileri hak ediş getiren ilahi adaleti ciğerlerinize kadar hissedeceğiniz, alma mazlumun ahını çıkar aheste ahesteyi gözlerinizin önünde seyredeceğiniz bir ay olacak. Ekim ayına başlarken Merkür-Jüpiter karesiyle başlıyoruz ve bu kareye ay eşlik edip Şiron'u da devreye katarsak bir Grand Cross'a dönüştürüyor. Şiron bir karma, ay da biz karma astrologlara göre çok çok büyük bir karma. Dolayısıyla Jüpiter'den kare alan bir Şiron karmayı tekrar açığa çıkartıyor ve Satürn balık biliyorsunuz zaten. Bir hesap vakti diyor Jüpiter, gel. 2,5 yıldır ettin, eyledin ama artık bunların hesabını ver. Her ne kadar hep söylüyorum, gezegenler tek başına ilerliyormuş gibi görünse de hepsi birbiriyle kontaklı çalışıyor.
Dolayısıyla Jüpiter Satürn'e soruyor ne yaptı bugüne kadar diye. Yaptıklarının bedelini şimdi Jüpiter kesecek. Ekim ayı girişinde bu enerjiyi aldığımız için ve aynı zamanda hak, hukuk, mahkeme, adaletle ilgili konular çok fazla gündeme gelecek. Hepimizin hayatlarında özellikle dünyasal bazda da büyük çapta hak edişler veya adalet konuşmalarının ön planda olduğu devlet liderleri görebiliriz. Ve Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişiyle 6 Ekim'den sonra Mars'la kavuşacak, Lilith'le kavuşacak, ciddi anlamda Vesta'yla kavuşacak. Karmik bir döngünün içinden çıktığımızı ama pek çok gerçeklerin de tokat gibi yüzümüze çarptığı bir aydan geçeceğiz. Hani bugüne kadar görmemezlikten geldiğin, halı altına süpürdüğün, artık değişmen gerektiğini Ekim ayı ciddi ciddi sana vurgulayacak, hepimize vurgulayacak. Kuzey Ay düğüm Venüs karşıtlığı. Ciddi anlamda ilişkilerde kadersel bir döngüde olduğumuzu da gösteriyor. Venüs-Satürn karşıtlığı, Venüs-Güney düğüm kavuşumları böyle bir gökyüzü görülmedi. 2025 gökyüzü enerjileri hayatlarımızda tarih yazıyor. İçimizden geçiyor diyebiliriz. Anlayanlar var, anlamayanlar var. Jüpiter'in yengeç transiti bu anlamda aile içinde pek çok karmaşaları beraberinde getirse de şu an yaptığı kare açılarla sonrasında 14 Ekim'den sonra üçgen açıya geçecek. Ekim'in ilk yarısı bir bedel ödemek gibi gözükürken Ekim'in ikinci yarısı ödül almak gibi hayatlarımızda. Kimileri ödül alırken kimileri bedel ödeyecek. İkinci yarıda kesinleşen Güneş-Şiron karşıtlığına Jüpiter karesi yine aynı ailevi konularda yara aldığımız yerlerde bizleri bir adalete götürecek. Bugüne kadar ezildiğin, büzüldüğün, Şiron gibi zorlandığın yerlerde artık bilincin açılması, bilincin uyanışını beraberinde getirecek. Geçmişten gelen tüm yaralar. Satürn Balık 30 yıllık karmayı kapatıyor ve hepsi Ekim ayında toplanıyor. Zaten Kasım'ın sonunda da Satürn Balık burcundan çıkacak. Dolayısıyla Ekim-Kasım ayları hepimiz için çok kadersel dönemeçler. Bu ayları daha önceden de konuştuk. Bu aylarla ilgili videolarımız var. Dönüp izleyebilirsiniz.
Ve 30 yılın karmasını kapatırken bu kadar Jüpiter'in kare açı attığı bir Ekim ayı görüyoruz. Yani Merkür'e kare bir Jüpiter, aynı zamanda iki defa Şiron'a kare bir Jüpiter görüyoruz. Ve sonrasında Güneş, Mars kavuşumuna Neptün karşıtlığı, Neptün karesi alacak. Dolayısıyla burada da Güneş Akrep'e geçtiği zaman bir üçgen açı kalıbı oluşturacak Neptün'le. Neptün de balığa geçecek ve Mars da Akrep'te olacak. Güneş, Mars, Neptün arasında oluşan bir üçgen var gökyüzünde ay sonuna doğru. Uranüs, Plüton, Venüs arasında oluşan bir üçgen var ay sonuna doğru. Aynı zamanda Jüpiter, Mars ve Satürn arasında da bir üçgen oluşuyor. Bu müthiş bir hak ediş getirecek tüm bunlar hepimize. Ama bu üçgenlerin içinde Mars olduğu için Satürn balık, Neptün balık diyor ki hayallerin için adım at. Son kez bir bak. Yani geçmişe mi döneceksin yoksa yeni hayatın için bir adım mı atacaksın? Şimdi bugün kitabımda demişim 1 Ekim için kendi içine dönerek ve değiştirmen gereken yanlarını fark ederek dönüştürebilirsin. Kendini tanıma yolculuğu tam da böyle başlıyor. Duygu ve düşüncelerini fark edip insanların dönüştürerek kendi versiyonunu değiştirebilirsin. Hiçbir şey aynı kalmıyor ve bu dünyada sen de aynı kalmayacaksın. Her an her şey değişim içerisinde ve şimdi bulunduğun zaman eski kimliklerini kabul etmiyor. Şimdi bu kabuk değişimini yaşaman gerekiyor. Ve bilmelisin ki bu sancılı süreçten bir tek sen geçmiyorsun. Tüm insanlık değişiyor ve bilincindeki odacıkların kapısı aralanıyor. Evet, işte bu üçgenlerle yeni çağ, yeni dünya düzeni, yeni zaman, hepimizin yeni hayatlarının temelini aslında attığı 2025'in enerjileri ama tam görünür olarak Ekim ayında hissedeceğiz. Hani kalburun altında kalanlar, kalburun üstüne çıkanlar, güç el değiştiriyor dediğimiz hepsi Ekim ayında toplanıyor. Jüpiter kareleriyle hak etmeyenler koltuklarından düşerken hak edenlerin büyük yükselişler yaşadığı bir döneme giriyoruz. Ve ciddi anlamda dünyasal bazda büyük ses getirecek bir Ekim ayı var karşımızda. Savaşlar, aynı zamanda dijital savaşlar, Uranüs'ün devrede olduğu, bankaların zora düştüğü, bunlarla ilgili de videolar yaptık biliyorsunuz. Bugün bu videom biraz böyle hani sohbet eder tarzda, sürçülisan edersem affedin.
Tam tetik alması 14 Ekim civarı olabilir. Venüs'ün teraziye geçmesiyle, Neptün'e karşıtlık yapmasıyla birlikte. Ve Güneş'in de teraziden çıkıp akrebe geçtiği bir döneme denk geliyor. Biliyorsunuz ki ciddi anlamda her alanda, ekonomik alanda, çünkü Venüs aynı zamanda para ve ekonomi demek, Uranüs'e üçgen yapacak, Plüton'a üçgen yapacak ama Neptün'e karşıtlık yapacak. Neptün bir kaos demek aslında bir bakıma baktığımız zaman. Çünkü Neptün kolektif demektir. Venüs karşıtlığında hem ilişkilerimizi ciddi anlamda etkilerken dünyasal bazda ekonomiyi de etkileyecek Venüs'ün terazi geçişi. Aldandığımız, yanıldığımız, pek çok yerlerle aldatıldığımız bizi yüzleştirirken ekonomik piyasalarda büyük dalgalanmayı Ekim-Kasım aylarında göreceğiz. Ama en kritik tarih, bununla ilgili de bir video yaptım biliyorsunuz. 8 Kasım 15 Kasım arası bu enerjilerin çok daha ayyuka çıktığı, savaş enerjilerini de çok fazla gördüğümüz bir tarih olarak belirliyoruz. Ekim'in en zor günü Mars-Merkür kavuşum günü 20 Ekim tarihinde, aynı zamanda Lilith'in de devrede olduğu bu etkide ciddi anlamda Lilith gizli gerçeklikleri açığa çıkartmak demek ama aynı zamanda Mars'ın gücüyle o savaş agresyonu tetiklenebilir 20 Ekim'de. Çünkü Merkür'ün de devrede olduğu, Merkür bize aslında bir şey geliyor diyor, haber verecek yani. Biliyorsunuz bu enerjiler için hep söylüyoruz ki net tarihimiz Şubat ayıdır. Biz şu an fragmanlarını görüyoruz, yaşıyoruz ama Ekim ayı itibariyle daha böyle hisseder hale geleceğiz. Hiç beklemediğimiz sürprizler de yaşayacağımız, beklemediğimiz hak edişlerin de geldiği, aynı zamanda şunu söylemeyelim. Evet, bize yanlış yapanların düştüğünü göreceğiz ama veya zorlandıklarını göreceğiz. Egoya düşmeyelim. Ben demiştim, işte bak bana yaptığı için oldu gibi gibi bu cümlelerden uzak duralım. Son olarak Merkür Yay burcuna geçecek. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte Uranüs'e karşıtlık yapacak. Merkür'ün Uranüs karşıtlığı hem dijital anlamda bizleri zorlayabilir, pek çok arıza, sıkıntı, sorun çıkartabilir.
hem de ekonomik anlamda yine zorlanmaları beraberinde getirebilir. Merkür Yay burcunda inançlar için savaşları beraberinde getirecek. Dikkat ederseniz Uranüs karşıtlığına Merkür'den sonra Mars geçecek. Yani 29 Ekim'de Merkür Uranüs'e karşıt bir şey geliyor diyor, haber veriyor Merkür bize. Ama sonrasında 8 Kasım'da Mars-Uranüs karşıtlığı göreceğiz. Yani ne kadar barışçıl söylemler de yapsalar dünya bazında bir kaçınılmaz kaos hepimizi bekliyor diyebiliriz. Ama bizler bu kaosun içinden yeni bir düzen yaratmak, işte kitabıma da başlık olarak yazmıştım. Kaos ve savaş ortasında hayatının kahramanı olmaya hazır mısın? Bu soruyu da gökyüzü hepimize soruyor. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak ve özellikle Şubat ayında soracak. Hepimiz kendi hayatımızın inisiyatifini almayı ve yeni hayatlarımıza yeni bilinçlerle evrilme zamanının geldiğinin farkındayız. Yok ben kabul etmiyorum diyenleriniz olabilir. Onlar işte kalburun altında kalıp acı çekecek olanlar. İsteseniz de istemeseniz de dönüşmek zorundayız. Venüs, Uranüs, Plüton üçgeni. Evet, bir Venüs terazide ama bu üçgen, biliyorsunuz hep söylüyorum, bu üçgenin tam apeksinde terazi var. Teraziye gelen her gezegenle uçurtma açı kalıbına dönüşüyor. Venüsyen konularda bir hızlanma göreceğiz. Terazi, hak, hukuk, eşitlik, adalet isterken biraz daha Koç'tan, Neptün Koç'tan karşıtlık aldığı için bencil taraflarını açığa çıkartacak. Yani kendini düşünmek, biraz daha kendi değerinin farkında olmak, kendin için bir şey yapmak. Birileri için bunca zaman çabaladın ama artık şimdi kendine yatırım yapma zamanı olduğunu bu üçgen bizlere gösterecek. Aynı zamanda yatırımlar açısından çok önemli, çok riskli bir üçgen hepimiz için. Çok kaygan bir zemindeyiz. Çünkü üçgen açılar aniden verir, aniden alır. İlişkiler de böyle, dikkat ederseniz son 5-6 aydır ilişkilere bakın, başlayan bitiyor, aniden gelen aniden gidiyor. Çünkü Uranüs ve Plüto arasındaki üçgene terazi eşlik ediyor. Maalesef büyürken ama aynı zamanda da zararlı tarafları da var bu üçgenin hayatlarımızda. Alışık olmadığımız şeyler yaşatıyor aslında şu an alacağımız üçgenler ve ilk defa görüyoruz tabii ki bu üçgen açıları hayatımızda. Bizden sonraki nesil de görmeyecek yani böyle bir üçgen açı. Çünkü Plüton biliyorsunuz ki Kova'ya tekrar gelmesine 248 yıl var.
2 asır geçmesi gerekiyor. Yani alışık olmadığımız şeyler, alışık olmadığımız ilişkiler, alışık olmadığımız bir yaşam tarzı, alışık olmadığımız bir ekonomi. Ekonomiyi de bu üçgen çok fazla büyütüyor, çok da büyütecek. Şu anki ekonominin 2 katı üstüne çıkabilir ekonomi. Yani atıyorum şu an 1+1 ev almak 10-12 trilyonsa bir yıl sonra 24 trilyon olma ihtimali çok yüksek. Ekonomik anlamda da ve şöyle bir şey, bir şeyin artık sahibi olmakta zorlanacağız. Bir şeyin sahibi olmakta zorlanacağız. Çünkü mülkün sahibi yalnızca Allah'tır. Bunu hatırlatacak sistem bize. Aslında hiçbir şey senin ve sana ait değil. Ve acı yok bu arada. Artık Satürn balıktan çıkıyor, koça geçiyor. Olan şeyler üzerinde çok fazla durmak, acı çekmek yok. Bu üçgen aynı zamanda frekanslarımızı değiştiriyor. Evet, artık ilişkiler neden çabuk başlıyor, neden çabuk bitiyor? Frekanslar yüzünden. Çünkü görüyoruz, aura görüyoruz, enerji görüyoruz, değil mi? Hepimiz uyanış içerisindeyiz. Bir şekilde evrimleşme içerisindeyiz. Seni seviyorumdan ziyade enerjin bana iyi gelmiyor cümlesi var. Senden iyi bir enerji almadım cümlesi var. Veya işte iyi bir enerji alsan da bir süre sonra uyanıyorsun. Hani eskiler şey derlerdi işte, nikahta keramet vardır. Yani nikahta keramet vardır. Bir insan hayatınıza geldiği zaman size iyi gelmediğini nereden anlıyorsunuz artık? Bolluk bereket akışınız kesiliyor. Agresif bir enerji içerisinde oluyorsunuz. O sizi çok sevebilir, siz de onu çok sevebilirsiniz. Ama ondan aldığınız enerji bu hayatta sizi düşürüyorsa şayet o insanı artık hayatınızda tutmayacaksınız. Yani seni seviyorum cümlesi en son gelecek. Tüm bunlar frekans. Frekanslarımız değişiyor bu üçgen açılarla. Çünkü üçgen açı nasıl bir açı? Hızlı bir açı. Hızlı olan frekans olarak dönüşmek burada. Hepimiz bu enerjilerden geçiyoruz. Dediğim gibi hiçbirimiz yalnız değiliz. Sadece sen yaşamıyorsun bu değişimi. Hepimiz yaşıyoruz. Ve bu üçgenler sayesinde hayatlarımızda çok köklü değişimleri beraberinde getirecek. Pek çok ilişkinin bittiği gibi, savaşların ve ekonominin değişeceği gibi, Sana iyi gelmeyen yerlerden gideceksin. Bunu ruhun bilecek, hissedecek enerjisel olarak. Ve artık hayatımızda bu cümleyi çok fazla oturtacağız. Her şeyin bir enerji olduğunu. Evet, 5 yıldır çok duyuyoruz ama sadece duyuyoruz. Şimdi idrak edeceğiz. Çünkü Neptün Koç, Satürn Koç bireysel deneyimletiyor. Diyor ki biliyordun, ben şimdi senin bildiklerine bir vücut bulayım. Şimdi o gelen vücutlar bildiklerini deneyimleme. Yani zahiren deneyimletiyor sana. Zahiren deneyimleyince anlıyorsun. İşte anladığında artık eskisi gibi olamayacaksın. Ekim ayından sonra ne dünya ne sen, hiç kimse artık eskisi gibi olmayacak. Hep 2026'yı öngördük. Güçlü ruhların birleşmesi için de 2026'yı öngördük. Şu anda karmik çıkıştayız. Oraya daha var. Ama önümüzdeki 6 aylık süreçte gökyüzü ciddi anlamda bir kıyam zamanı, bir temizlik zamanı. Biz de bundan payımızı alacağız, seyredeceğiz. Çünkü insan şahit olandır. Şahitlikte seyredeceğiz hepsini. Almamız gerekenleri alacağız. Anlatamadıklarımızı yolda bırakacağız. Çünkü gözüne de soksan bazıları anlamıyor ya bazı şeyleri. Ama şimdi ilahi adalet Ekim ayında senin anlatamadıklarına çok güzel bazı şeyleri anlatacak. Bak bu yanlış yapma dediklerini Allah çok güzel gösterecek. O yüzden teslimiyette olmak, balık başak aksında akışta olmak, su gibi akışkan olmak ve bu ay boyunca kesinlikle ama kesinlikle negatif hiçbir söylemde bulunmamak, pozitife odaklanmak, gerekirse her gün olumlamalar dinlemek, arınma, terapi çalışmaları yapmak, meditasyonlar yapmak çok etkili olacak. Çünkü Güneş, Mars ve Neptün arasındaki üçgen zaten bize bu ilahi enerjilerin hepsini getirecek, hepsini taşıyacak. Jüpiter-Satürn kareleri göz önünde, üçgeni pardon diyeyim. Jüpiter-Satürn üçgeni var ay sonunda. O üçgenle birlikte de artık herkes hak edişini cebine koymuş olacak. Ekonomik anlamda dikkatli olun. Yatırım yapılacak bir ay değil. Borç verilecek bir ay değil. Borç alınacak bir ay kesinlikle değil. Akrep'te bir stelyum var çünkü. Katiyen kimseye borç vermeyin ve borç almayın. Ortaklı işler Ekim ayı için Biraz krizli. En azından Akrep'teki stelyumun geçmesini beklemek, Kasım ayına geçiş yapmak çok daha uygun olur bu anlamda. Paranıza sahip çıkın. Bankalarda para bırakmayın. Mutlaka altına yatırım yapın. Söyleyeceklerim bu kadar. Biraz böyle içimden gelir gibi konuşmak istedim Ekim ayını. Böyle transitlerden uzak, şu gün şu olacak demekten uzak. Belki de böyle şeyler dinlemekten bıkıyorsunuzdur. Çünkü <clears throat> tarih, saat vererek kolektifi de kodluyoruz bu arada. İyiye kodlamamız gereken günler de gelecek inşallah. Bunları söylemeyi hiçbirimiz sevmiyoruz aslında bakarsanız. Bir günde iyi bir şey söylemek istiyoruz. Ben WhatsApp grubumda olanlara söylüyorum. Yani bir güzel açı var ama onu ekarte edecek kötü bir açı her gün mutlaka oluyor. İyi bir şey söylemekte zorlanıyoruz. Ama olan da bu. Enerjiler değişiyor, biz değişiyoruz, dünya değişiyor, frekanslar değişiyor. Her şey çok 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 daha fazla 5 yıl içinde büyük değişime uğrayacak. O yüzden bizler bugün yapmamız gereken şey adım atmak. Ama iyiye, güzele, çalışmaya, okumaya, öğrenmeye, ilimlere adım atmak. İlim bilmediğimiz sürece boşuz. Bunu da unutmayın. Çünkü öyle bir yere evriliyoruz ki Plüton Kova çağındayız, hep söylüyorum. İlimler çok kıymetli olacak ilerleyen dönemde de. Eğitimler açıyoruz ben veya astrolog arkadaşlarım. Tasavvuf astroloji eğitimi açtım 10 Kasım'da. Katılmak isteyenleri beklerim. Esmalarla gezegenler arasındaki ilişkileri dinlemek, öğrenmek isterseniz. Uzun soluklu bir eğitim süreci oluyor. Hep beraber bir yol alıyoruz. Hoşça kalın diyorum hepinize. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepimizin en yüksek hayrına gelsin Ekim ayı enerjileri. Numerolojik olarak da söylemeden kapatmayayım. Numerolojik olarak Ekim ayı bir enerjisinde bir ay. Bir yeni başlangıçlar, liderlik anlamlarını taşıdığı için, aynı zamanda Rabbimizi de temsil ettiği için onun enerjisini de çok fazla üzerimizde hissedeceğimiz bir ay olacak. Yeniye başlamaktan korkma. Eskiyle bağını kes. Geçmişi de onurlandır ama geleceğe umutla bak. O yüzden Ekim'de Ne kadar karmanız varsa bunlarla hesaplaşın, özgürleşin. Unutmayın, gelen hesap görmeye geliyor. Bir ilişki vaat ettiği yok. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yeni olana odaklanın ve yeni olanla yol alın. Hoşçakalın. Tekrar beğenip yorum yapmayı da ayrıca unutmayın. Çok mutlu oluyorum yorumlarınızı gördüğüm zaman. Hepsini de tek tek beğeniyorum.